Hayır tamam.
Gir, gir adamlara girin girin yanına gir.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet Kanmaz. Bugün sizlerle beraber LoL'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yanımızda Sinan abi var, burası karıştı. Kusura bakmayın, teknik aksaklıktan dolayı videoya geç başladım.
Vur vur. Leona Leona vur.
Abi hem oynuyorum hem videoya giriş yapıyorum, durun. Olmadı.
Bekle.
<laughs>
Herkese selam, merhabalar.
Wow,
Ateşli bir giriş oldu.
Evet arkadaşlar, bugün set karakterini oynuyorum. Seti ölümüne dizdik bu arada. Sağ olsun Sinan abi yardım etti. Destek tank olarak, yani ben kasıldıktan sonra ölümüne girebileceğimi düşünüyorum. Sağ olsun Sinan abi. Gir alırız bence ya. Allah hani kule bana vurdu.
kule vurdu lan.
Ay çık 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 çık. Çık, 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 çık.
W at Ahmet, bak şimdi W at Ahmet.
Nasıl attım W? W yok.
Ben kule kule aldı ben.
Bakın kule altı vurursanız böyle olur.
Vurmayacağım. Ha sin.
Ahmet şurada dur.
Tamam, totem attım bura.
Bakayım. Yok yok adam geldi. Çık çık. B al. B B B B B. B al.
Sinan abi bu arada hoş geldin. <laughs> Kusura bakma.
Eyvallah, hoş bulduk.
Ya girişten dolayı. İyi bir giriş oldu. Tam şeyin kıran kırana mücadelenin fight'ın ortasında.
Üçlü kuvvete git şimdi Ahmetciğim sen.
Gidiyorum abi. Üçlü kuvvet ee, bin yüz diyor. sekiz yüze şunu aldım. Yavaş yavaş üçlü kuvvete çıkıyorum ben. Bu arada oyunun sesi güzel. Biraz açalım. Abi ben kasılırsam ölümüne. Vallahi. Ama kasılmam lazım, o ayrı dava. Şuna bak.
Bak adamı sen bir kendi base'ine çekeceksin. Sen gitmeyeceksin oraya.
Çık oradan, çık oradan.
Yok görmüyor beni şimdi. Ağzınıza höptük höpletirim. Helal lan. Bunu da aldık. Bunu da gerek. Bunu da.
Hadi. Hadi. Oh.
Helal.
İşte bu bebeğim benim. Ben dedim ama abi demek ki karakteri ayarlamak lazım. Sinan abi iyi ayarladı. Ellerine sağlık abi.
Bak ben
Görmüyorlar burayı. Ahmet sen biraz önde dur.
Ben...
Sana girsin.
üstüne buradan atmıyorum.
Ya Ahmet W atma. Önce çek çek adam çek. Bize doğru kaç Ahmet, bekle. Bize doğru kaç. Tamam.
Hadi. Ya onu kaçırmayın ya. Ha.
Gelin buna gireceğiz şimdi.
Felek gibi ama şey yaptım ha.
Aynen aynen güzel oynadın Ahmet.
Ben şey atıyorum.
Ahmet.
Base.
Erken W kullandın Ahmet.
Dalı madem orada var. Totem attı.
Ben attım topu.
Zalımın çocuğu. Tarıyor bak, tarıyor kıçık.
Bence geri çıkın. Geri geri geri. Ben yokum. Aldınız yine hadi.
Geri çık Ahmet, geri çık.
Ahmet adamın o tarafa atılmaz o. Fırladı çık.
Ne oldu lan öyle? <laughs>
Ulti de boşa gitti. Yanlışlıkla ultiyi açtım.
Bum. Yo.
Geldi.
E ben aa, aa kill çaldın. Abi kill çaldınız ha.
Allah orada karambol oldum. Ölmediğinize şükredin. <laughs>
<laughs> Ben burada kaldım.
Alan alan orada. Kim kimi kopartırsa. Bak nasıl canı doluyor Adem, bak vurunca nasıl canı. Vur bak iki at bak nasıl canı doluyor. Şimdi Adem'e gelecekler, ben Adem'e yardım edeceğim. Gel Ahmet, Adem bana doğru kaç sen.
Geldim.
Sen ama orada dur, adamlar görsün seni. Burada burayı görmüyorlar, bana doğru kaç sonra.
Geliyorum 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 geliyorum.
Gir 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 gir. Selam aleyküm. Bu.
Oo. Ulti.
Kore gazi oldun sen.
Alı mı dalı mı? Askerlerim diyor bu.
Ahmet adamların üstüne biraz git bana gel. Şuraya kadar git bana geri, adamları öldürelim. Beni görünce kaçıyorlar. Tamam geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Kaçamıyorum.
Double at, double at, double at.
Bak W attığın zaman zırh oluyor sana direkt Ahmet.
Vur. Vur.
Ya.
Adama bak, vursan sen alacaksın.
Öleceğim ben.
Tamam.
Gelin giriyoruz, gelin gelin gelin.
Geldik geldik. Evet, ultim de var.
Gelmiyorlar ki, benim de var ultim de. Gel abi geri çık. Oha çarşı karıştı.
Aa.
Çarşı karıştı. Eğlen çok. Eğlen baba. Vurun ölümüne. <laughs> Ben aldım.
<laughs>
Kesin orada var kilim. Abi olması lazım.
Aldın aldın.
Aha iki kişi aldım. iki kişi.
Ahmet bak kaç canı doluyor. Bir vuruyorum üç yüz canı doluyor.
Kimin?
Benim. Ahmet gitme oraya diyor.
Lan ben ne?
Ahmet gitme.
E buna alıcıydım ben.
Aldın. Alırsan oyun biter.
Almayak, geri çıkın.
Birini aldım. Onu aldırdım da sattım artık, ne yapayım.
Kule vuruyor ya. Aha.
Çok pis canım gitti. Ben base yapayım.
Kaçak. Bir geri çık.
Şimdi W at Ahmet bak. W şimdi at.
Atamıyorum. Allah.
Hadi at sen at. Git biraz. Vur ha, e, vur vur vur. Bak tek başınasın ölmüyor.
Adamı.
Çık geri çık şimdi. Çık geri.
Oo, felek gibi oldu. Felek gibi. Uuu.
Bak canına bak şu an. Canın kaç Ahmet, canın kaç.
Aynı full üç bin dört yüz.
Bak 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 bak.
Adem geliyorum Adem. Ben aldım, ben aldım. Oo, <laughs> işte bu. Adamı aldım ama gitti ya.
Hadi. Adem kule alma, kule alma, geri çıkın. Takım ölsün biraz. Takım ölsün. Ahmet çık, takım ölsün.
Ya hep fıtır fıtır söylüyor.
Ahmet bak canın nasıl doluyor.
He öyle aynen.
Ahmet geri çık, geri çık Ahmet, canına bak geri çık. Bak iki üç bak canın nasıl doluyor. Bak bak bak.
Fullendi, fullendi, fullendi. Tüh ya.
Aynen.
Tüh.
Ayı aldı.
<laughs> O mu bizden mi aldılar?
Aynen.
Bitirmeyin dedim.
Ama adam tam base'ine geçiyordu, bir tane vurdum adama sadece.
Neyse, harika oldu, mükemmel oldu iyi lideri. Vallahi Sinan abi eline sağlık, ayağına yüreğine sağlık abi.
Eyvallah kardeşim, sen de bak iyi oynadınız bu oyun bak.
<laughs> Vallahi.
Biraz biraz gelişiyorsunuz.
Yok şey de güzel oldu bu setin. Ne oluyor lan, kapatın telefonu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.